Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yirmi dört saat boyunca tek renk oyunu oynayacağız. Ve İrem Nur'la düşündük, taşındık ve ve neden söylüyorum iki kez falan. Ee, İrem Nur'la düşündük. Ee, yirmi dört saat boyunca tek renk challenge yapalım dedik. Yani ben yapacağım. Neyse hadi başlayalım. İnşallah güzel renk çıkar. Bu arada kulağımız kanayacak. Çünkü ses bayağı kötü. Bu ne ya? İnşallah güzel renk çıkar. Hadi hadi. Hadi mavi mavi. Hayır mavi. Tamam. O güzel. Tamam mavi. M S P'ye gidelim. Bu arada gitmemişten önce Prima Tilki kankamın bir yıllık V I P'ini kutluyorum. Yani hayırlı olsun. Neyse ben mavi kombini yapıp geleyim. Sizin vaktinizi boşa çalmayayım. Arkadaşlar kombinim bayağı iğrenç oldu. Saç bulamazsam yeniden çevireceğim. Saç bulamayayım ya. Lütfen. Kombinim iğrenç oldu. Böyle iğrençlik olabilir mi ya? İğrenç kombin. İğrenç. Arkadaşlar bulamadık, hemen çevirelim. Evet arkadaşlar geldik. Çevir bakayım. Lan. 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 Evet arkadaşlar çark çevrildi gitti ve yeniden geldi. Ya, siyah kombin çıksın lütfen. Ah. Hayır. Kırmızı ya, kırmızı. Aslında çok fazla kırmızı şeyim yok. O yüzden son, bak ne gelirse onu yapacağım. Bu son. İnşallah siyah gelir. Tabii ki de hangi taraf bakalım. Olmuyor ya. Neden ya? Yemin ederim arkadaşlar sonunda siyah geldi. Hemen gidelim. Arkadaşlar söyleyebilirsiniz ama bu kadar kıyafetin içinde her renk var, neden yok dedi. Arkadaşlar mesela ben mavide saçı bulamadım. Görüyorsunuz yani saç eksik kaldı, o yüzden sayılmıyor. Arkadaşlar böyle kombin güzel oldu, tamam mı? Bir dakika bakacağım dudağım güzel mi değil mi yani. Dudağım güzelse tamamdır. Yani dudağı bulabilirsek yani siyah dudak. Siyah dudağım yok galiba. Evet. Bu yüzden siyah dudak olmayacak ama kombinim siyah müthiş oldu. Aa varmış. Bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar iğrenç bir şey yaptım hadi. Au ayağım. Ayağım gitti lan. Neyse kombinim bence güzel oldu. Hemen gidelim.
Artı on sekiz. Ay yanlış anlamayın lütfen. Artı on sekiz neydi ya? Artı sekiz. Bir dakika yazacağım. Selam videodasın. Tamam lan. Tamam tamam. Tamam. Git. Ay. Benden garip garip sesler geliyor. Benden başka kimse yok. Neyse selam da vermediler. Tüh. Bakın benim videomu izliyorsanız selam da vermediniz. Lan gerizekalı. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Hmm, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. yirmi dört saat renk videosunun gelmesini istiyorsanız yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.